Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım. Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Oh, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. Hadi ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak.
Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Bu yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın.
Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Burada müzemizin en gizemli sergilerinden birini görebilirsiniz. Vay canına, kasa. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Hadi acele edelim, grubun gerisindeyiz. Ne yapıyorsun Vita? Dur. Ay üzgünüm Julie, seni görmedim. Vita nereye gitti? Sakın açma. Bir kara delik, vay canına. Oh, hayır, bizi de şimdi içine çekecek. Hadi hemen buradan gidelim. Çok geç.
Vay canına, her şeyi anladım. Burası challenge'ın girişiydi. Artık her birimizin kendi kasası var. Bir de nereye acele ediyorsa başlamalıyım. Hayır, tavuk pençeleri. İğrenç görünüyorlar. Sakın onları yemem gerektiğini söylemeyin. Ha, bu doğru. Hadi bakalım. Bu kadar kalpsiz olduğunuzu bilmiyordum. Ay, az önce tavuk tırnağını yedim. Bu işi çabucak bitirmeliyiz. Buna bakmak bile iğrenç. Kendimi kötü hissediyorum. Korkarım sadece mide yakılmasına yardım edecek. Umarım iyileşir. Ama şimdilik kasamda ne olduğunu göreceğiz. Bu kadar büyük bir pasta görmeyi beklemiyordum. Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Keşke bunu öğrenebilseydim. Ne yapıyorsun tatlım? Pastayı parçalara ayırıyorum. Yani orada çok daha uygun olacak. Belki bana bir dilim verirsin. Bana ne yapmaya çalışıyorsun Vita? Hayır. Hepsini kendim yiyeceğim. Yine de biraz alabilirsin. İşte ben, merhaba. Oh, hayır, pastam. Ne yaptın sen Julie? Bu bir kazaydı, üzülme. Kasanın içinde ne olduğuna bir baksan iyi olur. Burada tuhaf bir şişe var. Hiçbir fikrim yok. Bu ne anlama geliyor? Öğrenmek için denemek zorundayım. Umarım bu beni hasta etmez. Vay canına, ne kadar gücüm oldu. Sadece enerjiden bıktım. Sanırım elektrik çarpmasıydı. Vay canına, kendimden böyle bir şey beklemiyordum. Tam şarj. Acilen enerjiyi dışarı atmam gerekiyor. Nereye gidiyorsun Vita? Nereye bakıyorum oraya, sanırım dünya çapında bir yolculuğa çıkacağım. Şimdi bunun için çok gücüm var. Dünyaya dakikalar içinde dolaşabilirim. Burası ne kadar sakin ve sessiz. Bir kokteyl içmeliyiz. Kokteyl mi? Bu harika bir fikir. Ben de tazelenmem iyi olur. Böyle bir koşudan sonra boğazım kurudu. Nasıl da iyi. Tekrar harika hissediyorum kendimi. Bir yolculuğa devam etmeye hazırım. O üzgünüm. Umarım kimse bunu görmemiştir. İçki nereye gitti? Hiçbir şey anlamıyorum. Kızlar, işte buradayım. Umarım bensiz sıkılmamışsınızdır. Baygın olduklarını tamamen unutmuşum. Bu benim için iyi. Yürekten eğlenebilirim. Mila, bıyığın sana çok yakıştı. Asla düşünemezdim bunu. O pasta. Nasıl yaparım onun hakkında acaba? Şimdi kimse onu yememi engelleyemez. Ne kadar lezzetli. Sadece parmaklarını yalarsın. Julie, senin sıran geldi. Bence tavuk pençeleri saç telini mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Birkaç tane de ağzına sokacağım. Yapma. Hayır, akümülüm azalıyor. Ne yapıyorsun Vita? Bu çok çirkin.
Evet, eğlenme sırası bizde. Sanırım bu tavuk bacaklarını beğendin. Al şunu. Ama ben sadece şaka yapıyordum. Önce kasamı açmaya hazırım. Bu gerçekten limon mu? Kötü haber. Ekşi yemeklerden nefret ederim. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Bunu yemen gerekecek. Bol şans. Desteğin için teşekkürler. Ay hayır, çok ekşi. Ağzımı zar zor hareket ettirebiliyorum. Hayır, bir daha yemeyeceğim bunu. Bu son kezdi. Hiçbir şey göremiyorum. Ne kadar komiksin Vita. Bunda komik bir şey mi var? Bunu nasıl atlatacağım bilmiyorum. Limonlar çok ekşiler. Ayrıca çok fazla var. Şimdi yüzüm zaten çarptı. Sen kendine benzemiyorsun. Gülmeyi bırak Julie, kasanı aç. Tamam, en önemlisi gergin olma. Vay canına, ne büyük bir popet. Sinirlerimi sakinleştirene kesinlikle yardım ederdi Vita. Ama neyse ki popet benim. Kendimi biraz rahatlatmaktan hoşlanıyorum. Tanrım, çok rahatlatıcı. Seni tanıyamıyorum Jolie, kendine gel. Ay, bizi hiç duymuyor. Onu rahatsız etmeyelim. Daha iyi bir şey yapalım. Eminim orada ilginç bir şeyler vardır. Vay canına. Bir çeşit sihirli kitap. Çok gizemli görünüyor. İçinde ne olduğunu hayal bile edemiyorum. Bak, bir çeşit geçit açıldı. Dürüst olmak gerekirse beni biraz korkuttu. Gerçek bir göz. O bizi izliyor. Anneciğim, elim. Şimdi beni yakalayacak. Bak ne kadar korkunç. Bu tam olarak öyle. Uzaklaşmalıyız. Nereye gidiyorsun Vita? Beni bekle. Bakmayı kes. Ne ihtiyacın olduğunu biliyorum. Yine Popet çok rahatlatıcı bir şey. Vücudumdaki her hücrenin rahatlığını ve yeniden doğduğunu hissediyorum. Bu eşsiz bir his. Yine ve yine basmak istiyorum. Bu da ne böyle? Popetime kim dokunmaya cesaret edebilir? Hemen çek şu iğrenç elini canavar. Bunu alamayacaksın. Oh hayır. Popetim yırtıldı. Yapma ya. Tamam, şimdi alacaksın. Her şeyin hesabını vereceksin. Nasıl limon istiyor musun? Bence gözüm bundan pek hoşlanmayacak. Kontrol edelim. Defol. Bir daha seni görmek istemiyorum. Senin yapman gereken de bu. Julia ile uğraşma, tamam mı? Temiz görünüyor. Saklanmaktan bakabilirim. Teşekkür etme. Kitabın tekrar kapanması ne güzel.
Yine ilk torba sırası bende. Sanırım bu sefer sonunda lezzetli bir şey bekliyor beni. Ne kadar çok gazoz var. Ben onu çok seviyorum. Bu hoş bir sürpriz. Kapağı çıkarın. Kesinlikle ona ihtiyacım olmayacak. Vay canına, bu gazoz değil, jöle. Vay canına. Ne kadar şanslısın Julie. Biraz deneyebilir miyim?
No.
Tabii ki hayır Vita. Aç gözlü. Hadi ama Vita, üzülme. Hala kendi kasalarımız var. Bu bir soğan. Tüm umutlarım az önce çöktü. Soğandan nefret ediyorum ve onu tatmak istemiyorum. Ne kadar acı. Daha önce hiç daha kötü bir şey yemedim. Şimdi nefesin çok kötü kokuyor. Üzgünüm, benim hatam değildi. Umarım kasanda iyi bir şey vardır. Vay canına, sihirli lamba. <gasps> Muhtemelen cin orada yaşıyor. Çabucak sürt onu. Görünüşe göre işe yaradı. Şimdi cin ortaya çıkacak, inanılmaz. Kim beni uyandırmaya cüret etti? Burası çok güzel. Doğru, yeterli. Gök gürültüsü ve şimşek yok. Korktunuz mu? Sakin olun, sadece şaka yapıyorum. Bu gerçekten cin. Kendim yani. Benden ne istediniz? Düşünmeliyiz. Dilimi aptalca şeylere harcamak istemiyorum. Evet biliyorum, ben de aynı jöle istiyorum. Sadece daha büyük. Bu hiç zor değil. Buyurun. İnanılmaz. İşe yaradı. Cin dileğimi yerine getirdi. Senin kavanozun benimkinden çok daha çekici görünüyor. Aynen. Sonuçta birkaç kat daha büyük ve iğrenç kesinlikle daha değil. Nedense bundan şüphem yok. Bir de en azından biraz deneyebilir miyim? Ama sen benimle paylaşmadın. Tamam, yine de vereceğim. Öyle olsun. Al Julie. En sevdiğim tişörtümü mahvettin. Sadece korkunç. Onu kurtaramam artık. Bir dahaki sefere arkadaşınla paylaşırsın. Öyle mi? Şimdi sen de göreceksin ben Cin'e ne dilek dileyeceğim. Bakalım bu konuda ne düşünüyorsun? Seni dinliyorum Julie. Yeni bir kıyafete ihtiyacım var. Bunu bir mahvetti. Çok kolay. Buyur. <gasps> Tanrım, ben çok güzelim. Teşekkürler. Bu elbise ve tacı çok sevdim. Buyurun, rica ederim. Ne kıyafet, vay canına. Bu kesinlikle bir şişe jöleden çok daha havalı. Bir dileğim daha var. O zaman benim de. Lambayı bana ver, o benim. Onu kasadan çıkardım. Ne olmuş yani? Cin yine dileğimi yerine getirdi. Tamam, buna mı son verme zamanı? Yeter. Ama bu koku beni hasta ediyor.
Sonunda senin yardımını kullanabilirim. Çabuk buraya gel, sana ihtiyacım var. Seni dinliyorum Mila. Hello. Şimdi. Neler oluyor? Mila lambayı aldı. Kendi isteğimle iptal etmeliyim. Lambayı bize geri ver. Dileğin yerine geldi. Hayatım, onları kurbağaya dönüştürdüm. Süper, çok teşekkürler. İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Alex, şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçük bir başlangıç yapalım. Tamam, sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor. Şimdiye kadar pek iyi değilsin. Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır, lollipopumu kırdım. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey. Önemli olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Ne kadar lezzetli, süper. Vay canına, ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex. Harika, artık yemek yemem gerekiyor. Ambalajı ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın. Vay canına, senden öğrenecek çok şeyim var. Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Neyin peşindesin Alex? Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğütmek istiyorum. Bakın, işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika, ne kadar güçlüyüm. Yeter Alex, korkuyoruz. Tamam, işim bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor. Vay canına, ne kadar çok var. Her şeyi çok iyi düşündün. Evet, bir tane şekere ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınızı koymamız gerekecek. Bu da fena değil. Ne kadar lezzetli, durmak istemiyorum. Yarısını ağzından dışarısından döktün. Mila, şimdi sen. Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ops, kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yöneldirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var. Harika bir fikir. Ben de sevdim. Artık herhangi bir şeyi yiyebilirim. Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz.
Hey! Korkarım bu kötü bitecek. What? Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam öyle olsun, sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun. Dikkatli olun. Vay canına, bu da ne böyle? Bu Mina'nın ağzı. Ne korkunç bir şey. Sorun değil, dişlerimi geri taktım. Bu da ne böyle? Göremiyorum bile. Mısır tanesine benziyor. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var. Ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum ki. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? İşe yaramıyor, çok sert. Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Saç ütüsü bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Alex hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Julie haklı, bu çok uzun sürüyor. Vay canına, yine de başardım, harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel. Bravo, sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet, bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Kendi payımı hazırlamak için saç ütüsünden daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzı da bizi şüphe ettirdi. Vay canına, başardım. Çok çabuk. Bizi hoş bir sürpriz yaptın. Aa, elimi yaktım, çok sıcak. Bazen çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika, çok lezzetli. Böylece büyük bir porsiyonu nasıl yapacağım ki? Bir fikrim var. Vay canına, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yoksa siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. İşte böyle, şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz, teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tahıl ekleyebiliriz. Çok küçük bir porsiyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç tane kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi.
Ne, bu gerçek kanser mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Arı korkunç. En azından bir tane var. Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller. Bundan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mila, sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil. Gerçekten mi? Evet, bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yemeye hazırım. Nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de biraz şaşırdım. Evet, lezzetliydi. Tatlım, böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme, her şey olur. Umarım ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam, kendimi değil, kendimde olanları. Bir parça alacağım. Garip, bu kanserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Böyle seni tanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar, bunu yapmak istemedim. Tamam, dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli.
Wow.
Keşke en büyük porsiyonum bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. Yine iştahım açıldı. Harika. Ne yazık ki Mina, seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. Bana harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper. Gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın. Nefis. Çok iyi acıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Bu arada canlısı var. Anneciğim, korkuyorum. Bebeğim, buraya nasıl geldin? Hey, her şey yolunda mı? Yardım edin, yardım edin. Parmağımı ısırdı, bir şey yapın. Onu bana atma. Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi.